İlacını da unutturtma bana, tamam mı?
Sağ ol canım benim.
Nasıl bir hesabı varmış ki bu Tahsin abinin Şansalanlarla?
Şimdi o iş şöyle. Tahsin abinin annesi zamanında Şansalan konağında çalışıyormuş, tamam mı?
Aa.
Kadın Tahsin abi hamile kalınca Samet Şansalan'ın babası kadını diye gönderiyor konaktan.
Yani yok muymuş bu kadının kocası? Yani Tahsin abinin babası yok muymuş ortalıkta?
Vallahi bilmiyorum. İşte bana Tahsin dediler. Annemin de adını işte çıkardılar diye anlattı bana.
Ay yapma no. Yani söylemek çok zor ama tecavüze mi uğramış kadın?
Bence de öyle de ben şey yapamadım. Ben nasıl sorayım Melek ya?
Yok canım, yani sorulmaz zaten, bu ağır bir şey.
Zor. Tahsin abinin annesi bu arada tek başına doğurmuş biliyor musun? Mağarada.
Mağarada.
Vallahi bile. Ben gittim gördüm bu arada o mağarayı. Bildiğin şey. Oyuk, içi boş böyle. Hiçbir şey yok. Peri bacası ya bildiğin. Bak öyle <laughs> kaloriferdir bilmem nedir işte sobadır falan yok. Cam yok ya. Düşün yani, aklın alabiliyor mu? Yıllarca sefalet içinde bak. Kolay değil.
Zor.
Hiç kolay değil. Tahsin abi 12 yaşına gelince de zaten kadın vefat ediyor. Allah rahmet eylesin.
Ha bir de öyleli. Yok muymuş Tahsin abinin hiç kimsesi kimsesiz mi büyümüş?
Yokmuş. Yokmuş. Bir kumru kuşu bile yokmuş yani. Sonra ben ne yaparım ne ederim diye düşünüyor. Tası tarağı topluyor. Basıyor gidiyor Ankara'ya.
Ha, sen şey dedin, çok zengin bir adam dedin. Hani nerede kazanmış bu parayı?
Vallahi bana dediğine göre ben çok çalıştım Nuh dedi. Bu hayatta <clears throat> canımı dişime taktım. Kendi ayaklarım üzerinde durabilmek için çok uğraştım dedi. Bayağı bir işte çalışmış. İş değiştirmiş işte. Bekçilik yapmış. Hamallık falan da yapmış galiba. Sonra işte böyle zengin bir iş adamıyla karşılaşıyor Ankara'da. Adam da bunu bayağı sevmiş, güvenmiş herhalde. Bütün işlerini falan teslim etmiş. İnşaat, ihracat falan filan derken vuruyor paranın gözüne.
Tabii. Oradan da hesap sormaya geliyor buraya.
Aynen öyle. Bizim.